Sesim geliyor mu? Şu an benim sesimi duyuyor olabilirsiniz ama onların sesi susurluyor. Gazeteciler, yayıncılar ve sosyal medya kullanıcıları. Filistin paylaşımlarına sistemli şekilde sansür uygulayan Meta, şüpheli gördüğü içerikleri ya kaldırıyor ya da bu hesapları geçici olarak kilitliyor. Anadolu Ajansı'nın Gazze'deki serbest kameramanı Said Ebu Nehban hakkında yapılan paylaşımlar da bu sansüre maruz kaldı. Nehban Gazze'de yaşananları dünyaya duyurmak için görevi başında İsrail tarafından katledilen 203 gazeteciden yalnızca biri. Tam da ifade özgürlüğünün en çok hatırlandığı ve kutlanması gereken bir günde gazeteciler gününde İsrail'in hedefi oldu. Ancak susturulan sadece gazeteciler değil, Facebook ve Instagram'ın sahibi Meta şirketi Filistin paylaşımlarına sistemli şekilde sansür uygulamayı sürdürüyor. Bu apaçık ortada. Öyle ki Meta'nın kurucusu Mark Zuckerberg de geliştirdikleri sistemlerin çok ileri gittiğini ve içerikleri sansürleyerek çok fazla hata yaptığını itiraf etti. Ancak Trump'ın yemin töreni için 1 milyon dolarlık bağış yapan bir teknoloji devinin bu açıklamaları ifade özgürlüğünü yeniden sağlamaktan ziyade Beyaz Sarayla iyi ilişkiler kurma çabası olarak değerlendiriliyor. Peki gerçeklerin susturulduğu bu platformlar kimin sesini duyuruyor?